Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 100'den 1'e kadar olan sayıları bir bir azaltarak alt alta ekrana yazdıran program kodlarını yapacağız. İlk olarak değişken tanımlıyorum. Integer i, for döngüsü oluşturuyorum. I eşittir 100. I büyük eşittir 1'e kadar gidecek. İ'yi bir bir eksiltmesi gerekiyor. Süslü parantezlerimizi açıyorum. Soruda 1 ile 10 arasında sayıların başlarına 3 0 koymamızı istiyor. 10 ile 100 arasındaki sayılara 2 0, 100'ün başına da 1 0 koymamızı istiyor. O yüzden if fonksiyonunu kullanacağız. İ küçük 10'dan olduğu sürece printf başına 0 3 0 koymamız lazım. Yüzde d. Alt alta yazdıracağı için slash n'yi koyuyoruz. I. Else if aynı şekilde i küçük 100 olduğunda printf 2 0 koyacak bunda da yüzde d slash n. Else bunda da 100 olacağı için printf bir tane 0 koyacak. Yüzde d virgül i. Evet. Kodumuzu çalıştıralım. Evet, gördüğümüz üzere sıfıra bir tane koyuyor. Sıfırdan 10'a kadar olan sayılar iki tane 0. Pardon, 100'den 10'a kadar olan sayılar iki tane 0. 10'dan 1'e kadar sayılara ise 3 tane 0 koyduk. Programımız doğru çalışıyor. Bir dahaki uygulamada görüşmek üzere.